Sevgili kardeşlerim, bakınız isterseniz şöyle Avrupa Birliği'ne bir nazar edelim. Nedir bu Avrupa Birliği? Avrupa Birliği bu güzel vatanı parçalamak, bölmek, yok etmektir. Bunu çok iyi bilelim, çok iyi görelim. Bazı kardeşlerimiz Avrupa'da çok dinlilik vardır, biz onun için Avrupa Birliği'ni istiyoruz diyorlar. Soruyorum, lütfen cevap verelim. Avrupa Birliği'nde olan devlet Almanya var mı? İngiltere var mı? Fransa var mı? İtalya var mı? Hollanda var mı? Var oğlu var. Şimdi ikinci sorum. Almanların dini nedir? Fransa'nın dini nedir? İngiliz'in dini nedir? Hollanda'nın dini nedir? O halde, o halde bize çok dinlilik vardır diyenler yalan konuşuyorlar. Yalan konuşuyorlar. Avrupa bal, bal gibi, buz gibi haçlıdır, Hristiyandır. Avrupa'ya gidecekmiş beyefendi, Avrupa vatandaşı olacakmış, hürriyeti olacakmış, dinini yaşayacakmış. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Kardeşlerim, kardeşlerim, Avrupa'da öyle hürriyet mürriyet yok. Sizi kandırıyorlar. Vallahi de yalan konuşuyorlar, billahi de yalan konuşuyorlar. Benim çok hatıram var Avrupa'da. İsterseniz bir ikisini nakledeyim. bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde Hollanda'da Arnhem'deyim. Bir camiye, mescide girdik. Mescidin yarısı yerin altında, yarısı yerin üstünde. Dedim ki buraya gelmişken bir ezan okuyayım. Penceresini açayım, ezan sesini dışarıya verelim. Meğer caminin yanında, mescidin yanında bir tane kilise var. Açtık e, mescidin penceresini, ezan okuduk. Bir de baktım ki kilise duvarı. Elhamdülillah dedim, kilisenin duvarı bugün iman etti.
Ne görürsünüz sevgili kardeşlerim? Ne görürsünüz? Hollanda, Hollanda hürriyetin, Arnhem hürriyetin yaşandığı iddia edilen şehir. Namazı kıldık, dışarıya çıktık. Baktım ki bir ekip, polis ekibi geldi. Arkadaşla bir şeyler konuşuyor. Ne konuşuyorsunuz dedim. Hocam siz ezan okudunuz ya. Evet dedim. Ha o dışarıya verildi o ses. Ona müdahale ediyor. Niçin bu ezan sesini dışarıya verdiniz diyor. De ki dedim. Bu arkadaş Türkiye'den misafir geldi. Buranın hukukunu bilmiyor, kusura bakmasın dedim. Ben de onu söylüyorum dedi. Şimdi benim bir ezanıma müsaade etmeyen nasıl olur da dinime müsaade eder? Sevgili kardeşlerim, Malatyalım, siz aziz insanlarsınız. Gönlü açık, bahtı açık insanlarsınız. Lep demeden leblebi anlarsınız. Vallahi de, billahi de doğruyu, hem de çok doğruyu konuşuyorum. Avrupa'da dini hürriyeti yok. Giriyorlar lokallere, giriyorlar camilere. Konuşulan şey Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aleyhinde olan sözler ve de kurumlarının aleyhinde olan sözlerdir. Çıkıyor dışarı diyor ki bizde diyor burada din hürriyeti var. Peki ne konuştun? Türk devletinin aleyhinde konuştun. Türkiye'de bulunan kurumların aleyhinde konuştun. Hadi sana erkek diyorum, Almanya'da beş dakika Almanya'nın aleyhinde konuş. Ciğerini sökerler senin. Yani orada olan hürriyet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aleyhinde konuşmak, milletinin aleyhinde konuşmaktır. Vallahi de bu budur, billahi de budur. Bunu böyle bilesiniz.